Biz de e, şeydeyiz. Rabbimizin gökyüzünü, arzını seyrediyoruz. Burada ucunda biraz dağ da görünüyor ama genel itibariyle gökyüzünü seyretmek güzel.
Ya.
Çok şükür çok güzel bir nimettir.
Çok, çok.
Ha. Nerede şimdi kimi insanlar vardır. Tamam mı?
Ha.
Onlar geliyor. Mesela bir adam bir şey söylemiş. O adama geliyor, küfür ediyor.
Yok.
O adam, o adamda akıl var mıdır? Küfreden adamda akıl olur mu? Küfreden adamda ahlak olur mu? Küfreden adamda iman olur mu? Küfreden adam Allah'tan korkar mı?
Yok.
O zaman onun yolu, sonu nedir? Şeytan yolu değil midir onun yolu?
Allah, Allah, Allah'ın yanına çıkmak.
Ha, onun yan, Allah'ın yanında çıkmak, o cehennemine gitmek.
Ya.
Ha, küfür. Küfür, bir adam aklını kullanamıyorsa bir adam küfreder. Bir adam kalbi pisse bu adam küfreder. Niye küfür ediyorsun ki? Güzel güzel konuş işte söyleyeceğini. Laf mı bitmiş? O kadar söz var, o kadar ayet.
Ha, sen onu getirmez yani. Ben kaçacak mıyım yanına?
Ha, senden beriyim diyecek. Ha, sen, sen, biz cahillerden olmak istemiyoruz. Biz en güzel şekilde konuşmak istiyoruz. Bühtan, yani kimileri de bühtan atıyor.
Hı.
Ya niye atıyorsun?
Evet.
İftira niye atıyorsun?
Ben, ben senden çıkarım.
Ha, ben senden uzağım. Bir de bunlar yani gerçekten kendi kendi aciziyetini ilanıdır. Yoksa yani kimseye e, bir adam birine istediği kadar küfretsin. O adama sanki o şey yapışacak mı? O adam kendi kendine yapar. Ne yapar? Aslında kendine söyler. He, yani gerçekten kötü söz sahibine aittir demiş Hazreti Muhammed Peygamberimiz.
Ya.
Allah'ın selamı bütün gönderilenlerin üzerine olsun. Kötü söz kim söylerse esasında kendini ilan eder.
Kesme, kesme.
He, kendisine eder. Bu yüzden biz güzel söz edeceğiz. Allah diyor kullarım en güzel sözle konuşsunlar.
Hı.
Yani şeytan sizin aranızı bozmak için hazır bir düşman zaten. Sizi yoldan çıkmak için hazır bir düşman. Siz de Allah'a güvenin. O bize yeter. O üzerimize daima tanıktır.